Ben ne kadar çabalarsam sistem o kadar beni biraz daha aslında yerin dibine sokuyor. Yani diyor ki sen benim sana verdiğim katkı bu kadar eğitim için onu da geri alırım sonra diyor. Yani e, ve çok e, nasıl ifade edeyim bilmiyorum ama çok öfke doluyorsunuz. Yani çünkü e, gerçekten bütün yollara başvuruyorsunuz. Yani e, iş bulayım, şunu yapayım, bunu yapayım diyorsunuz ama elinizden gelen her şeyi yapıp yine de o düzeni kuramıyorsunuz ve bir noktada birey gibi hissetmek isterken ki öyleyken de e, bunu somutlaştıramıyorsunuz. Bir noktada çok öfkelendim. Yani Ağustos'ta çıkmıştım. Mart ayının ortasında e, telefon ettim. Dedim ben geliyorum, yani yapacak bir şey yok. E, tabii yani orada bir sıkıntı yaşamadım, yani yok gelemezsin artık sen kendi başınasın gibi bir şey olmadı. Yani aile evinin kapısı bana her zaman açıktı zaten ama çok hüzünlü bir şekilde döndüm. Çünkü orada bir başarısızlık var bence. Yani çok e, bir şeyleri ben yapamadım diyerek dönüyorsunuz ve bu güzel bir şey değil. Şimdi bir evimi özledim ben, e, yani aile evini istiyorum diyerek dönmek var. Bir de şöyle bir dönmek var. Ben ne iş bulabildim, ne çalışabildim, ne kiramı ödeyebildim. O yüzden ben geri dönüyorum e, diyerek dönmek var. Bir şeyi başladığım zaman bitiremediğimde kendime dönüp soruyorum. Ya bende bir eksiklik var herhalde ki ben bunu yapamadım. Çünkü yapılmayacak bir şey yoktur diyerek çıktım o evden çıkarken. Ee, inanılmaz bir özgüven eksikliği yaşamaya başladım bu sefer. Acaba ben yeteri kadar donanımlı değil miyim? altı yıldır üniversite içerisindeyim. Hazırlıktır, şudur, budur derken acaba ben kendime bir şeyler katamadım mı sorgulamasına girmeye başladım. Mesela bu iş e, aradığım ve bir türlü bulamadığım süreçte en çok da şeye sinirleniyorum bu arada. Hani diyorlar ya e, iş var siz beğenmiyorsunuz. Yok, ben gerçekten dedim ki ne olursa yapacağım, önemli değil. Çünkü e, bir karar vermişiz, olacak bu diyoruz yani. Ama şöyle bir şey oldu. Şimdi iş görüşmesine bile giderken belli bir gerçekten cebinizde bir para olması gerekiyor ya. Ya bazen işte karşıda iş görüşmem oluyor, ben Anadolu yakasındayım vesaire. Ee, cebinizde örnek veriyorum işte kırk lira elli lira para olsun. Ki şu andaki elli lira bir beş lira bile değil ya hani. E şimdi yol parasını veriyorsunuz, gidiyorsunuz, dönüyorsunuz. Sonrasında işte arkadaşınız diyor ki ya işte oturalım mı, nasıl geçti falan filan. Şimdi döndüğünüzde oturmanız da bir para.
Ama o parayı verirseniz bir sonraki günün iş görüşmesine gidecek paranız kalmıyor. Şimdi bunların hepsi böyle bir e, zincirleme gelmeye başladı bana. Sosyalleşecek halim kalmadı. Arkadaşlarım dışarı çağırıyordu beni. Ya gel akşam bir şeyler içelim, bir şeyler dinleyelim. Ama benim enerjim yok ki. Ben yirmi dört yaşında gerçekten emekli halime döndüm. Yani benim dışarı çıkacak enerjim yok. E çıksam her şey para bu arada. Bir noktada işte hep şeyi planlamak zorunda kalıyorsunuz ya. Maaş gelir, bunun bu kadarını buraya öderim, şu kadarını şuraya öderim. Ben ilk maaşım geldiğinde şöyle bir şeye düştüm. Aa maaşım geldi, süper, her şey yeter bu dedim. Para bana bir an çok geldi toplu gelince. Faturaları ödedim. Kartlarımı doldurdum. Telefon faturam bitti, şu bitti, bu bitti. Bana hiçbir şey kalmadı. Ama ben bir ay çalışmışım bunun için. Her sabah sekizde gitmişim. Akşam altıda çıkmışım. Arkadaşlarımın yüzünü görmemişim. Sürekli koşturuyorum. Yemek yemeyi bile unutuyorum. Ama bana kalan hiçbir şey. Ve ben onun tadını da çıkaramadım mesela. Ve döndüğüm gün şey gibi oldum. Pişmanlık yaşıyorum döndüğüm için ama şey diyorum. Ceren'cim sen buraya kendi isteğinle gelmedin ki pişmanlık yaşayasın. Seçim değil bu, zorunluluk yani. Dönüp bir noktada bakıyorsunuz ya acaba ben mi yaşıyorum sadece bunu? Ya bir tek benim başımda olamaz herhalde bu diyorsunuz ve arkama dönüp baktığımda benim gibi gerçekten milyon tane genç olduğunu gördüm.
Pandemi döneminde arkadaşlarım çoğu işsiz kaldı. Uzun bir süre çalışmadı. Ben bu sürede ailemin yanına geçmek zorunda kaldım. Ben de o şekilde. E, bu şekilde atlatabildim. En azından işte kira derdi, işte faturalar vesaire. Kendi evime çıkmak istiyorum. E, neden çıkmak istiyorum? E, ya bireysel bir hayatım olmasını istiyorum ama bireysel bir hayat demek ekonomini, e, ekonomik bağımsızlığı ilan etmek demek. Yani ekonomik bağımsızlığı ilan etmek ne demek? Eğer bireysel bir hayata başladığında ailenden kesinlikle destek almayacaksın. Ben bireysel hayatımı ilan ediyorum. E, yalnız yaşamak istiyorum ama size de ihtiyacım yok demek oluyor bence bu. E, öyle olması gerekiyor. E, ama bunu da eğer e, yani bunu da başaramadığında ailemin dediği tek şey bize yanımıza gel, bizimle yaşa. Doğal olarak onlar da böyle düşünüyor ki bunu <laughs> iki kere yaşadım ben. Hepimizde, bu bende de dahil, bir şeyleri e, yapamayacağım diye bir endişe var ve bunun birçok nedeni var. E, ülkedeki işsizlik, ekonomi, e, politik krizler, e, iktidar, işte e, devlet, e, yani çok kaygımız var.
En başta mesela iş, ya iş çok önemli. İş demek e, geçim sıkıntısını ortadan kayb, e, ortadan kaldırmak demek, e, istediğimiz şeyleri yapabilmek demek. Şu süreçte çoğu insan yurt dışına gitmek istiyor mesela. Ben de bunu dönem dönem düşündüm. Hala düşünüyorum. Bazen şey diyorum, yine de elimden geleni yapacağım. Burada bir şeyler başarmak istiyorum. Ama bazen bunu e, yani ben istiyorum, deniyorum, elimden geleni yapıyorum ama olmuyor. Ya bu benden kaynaklı değilse o zaman benim bulunduğum ortamı, bulunduğum çevremi, hatta bulunduğum ülkeyi değiştirmem gerekiyor. Buna bakarken işte yurt dışına giden arkadaşlarımı görüyorum ya da yurt dışında farklı ülkelerdeki insanları, yaşam tarzını görüyorum. Oradaki insanların işte üniversite, üniversiteden sonraki boyutunu falan görüyorum ve karşılaştırma yapıyorum. Yani bunu ben neden yapamıyorum? Hani bunu neden ben yapamayayım ki? E, neden ben rahat rahat e, gidip seyahat etmeyeyim, istediğim ülkeye gitmeyeyim, tek başıma yaşamayayım? E, bunu yaparken bir şekilde o yurt dışına gitme olayı biraz daha olabilir mi? Daha iyi olabilir mi? Daha güzel bir hayatım olabilir mi diye düşüncesi e, çıkıyor açıkçası.
Takriben muhtemelen barınamıyoruz eylemlerinin başladığı dönemde bu. Pandemiyle beraber, bu konut krizinin başlamasıyla beraber aslında aile evime geri dönmek durumunda kaldım. Daha öncesinde arkadaşımla beraber bir eve çıkmıştık. Birlikte yaşamaya tutunmaya çalışıyorduk aslında. Ya mutluyduk da, yani mutsuz olduğumuz için de dağıttığımız bir birliktelik değildi ama ya işte bu artan kira zamları, faturaların karşılanamıyor olması. Bir de aynı zamanda hani ikimiz de öğrenciydik ve işte ne K Y K bursuyla ne işte çalıştığımız parayla vesaire evi döndürememeye başladığımız bir süreç oldu. O sürecin ardından da aile evime dönmek durumunda kaldım. Şu anda hala annemle beraber yaşıyorum, baş başa yaşıyoruz. Sonuç olarak şunu biliyorum, benim belli alışkanlıklarım, belli arzularım, işte belli beklentilerim var. Ama aynı beklentilerin farklı versiyonları da işte benim ailemde de var. Ve bunların bir kısmı kesişmiyor. Ve bu kesişmemelerin yarattığı huzursuzluğa bir noktadan sonra mecburen aslında karşılıklı katlanmak durumunda kalıyoruz gibi bir şey oluyor. Bu da dolayısıyla hani kurulan bir sevgi ilişkisinde olumsuz yönde etkiliyor yani. Psikolojik olarak bir yenilmişlik hissi oluyor yani. Bunu kabul etmek lazım sonuçta. Yani ebeveynde de bir şey kaygısı oluyor. Bak giderim yaparım dedin ama işte geri döndün vesaire. O ebeveyninle kurduğun mülkiyet ilişkisinin de biraz e, alakası var muhtemelen. Ama hani bana şey hissettirdiğini söyleyebilirim yani. Bir başaramadım hissi ve işte atıyorum bundan sonra atmak isteyeceğim bir adımda da ya zaten başaramadığına dönük böyle yapılacak bir geri dönüşüm falan çok moral bozucu olduğunu söylemek zorundayım yani. Hayal ettiğimiz şeyin değil aslında geçinmenin derdiyle biraz daha hareket ediyoruz. Ya şeyi de görmek lazım. Gerçekten bugün asgari ücret bir toplumun ücreti olmuş durumda. Dolayısıyla hangi üniversiteden mezun olduğunuz, hangi bölümden mezun olduğunuzun bile yani çok bir ayırt ediciliği kalmadığı bir noktadayız. Ya vallahi bir daha ne zaman evime çıkabileceğim benim için de büyük bir kaygı konusu. Çünkü biraz şeyle falan bağlantılı bence yani.
Böyle mezun olduğumda beni nasıl bir gelecek bekliyor sorusuyla da bağlantılı işte o geleceksizlik kaygısı, geçim sıkıntısı. Ya bunlar ne zaman düzelebilirse, şimdi şey örnekleri falan da görüyoruz. Ben yine tırnak içinde biraz küçük bir örneğim ama çevremde işte arkadaşlarımdan, akrabalarımdan vesaire gördüm. Benim otuz beş yaşında hala işte ailesiyle yaşayan bir kuzenim var. Bunu çok tercih ettiğinden ya da en bayıldığı seçenek olduğundan değil ama en basitinden bir alternatifi deniyor ama geçinemiyor. Geçim kaygısı var yani burada. O yüzden benim için de yani çok belirsiz ama ümit ettiğim bir şey olarak kaldı hala.